İşçi köye döndü. İşçi özne, döndü yüklem. Köye nereye sorusunun cevabı. Şimdi döndü'nün tamamlayıcı bir ögesi. İşçi marife olmalı. Çünkü özne müpteda. Efendim döndü yüklem. Ama ben bunu fiil cümlesi olarak kuracağım. İşçi köye döndü. Önce döndü diyeceğim. Sonra çünkü fiil cümlesi yapabilmem için yüklemi, fiil soylu yüklemi başta zikretmem lazım. Sonra öznemizi fail olarak fiilden sonra getireceğim. Daha sonra da tamamlayıcı ögeleri sıralayacağım. Köye derken dönmek fiili nereye sorusunun cevabını ile ile alıyor. Recal amilu ilel kariyeti. Tabii ben burada müennes olduğu belli olmadığı için efendim işçiyi müzekker olarak düşündüm. Siz aynı zamanda müennes olarak da düşünüp yeni bir cümle kurabilirsiniz. O zaman recaat el amiletu ilel kariyeti denilir. Fiil, fail, mef'ulün bi gayri sarih. Ama Türkçe'de nasıldı? Özne ile başlayıp yüklemle bitiriyor. Araya da fazlalıkları yani geri kalan tamamlayıcı ögeleri sıkıştırıyorduk. Arapçada fiil cümlesi kuracağımızda önce fiil, sonra normal sıralamada fail ve geri kalan diğer ögeler diyorduk. Efendim bu fiil soylu bir yüklem olduğundan bunu isim cümlesine de fiil cümlesine de çevirmek mümkün. Eğer isim cümlesi yapacak olsaydık el amilu reca'a ilel kariyeti derdik. Ama biz fiil cümlesi formunda Arapçaya tercüme edeceğiz. Yaşlı işçi köye döndü. Az önce işçi köye döndü diyorduk. Şimdi özneyi sıfat tamlamasına dönüştüreceğiz. Sıfat tamlamasında asıl eleman Türkçe'de sonra getirilir. Tamamlayıcı baştadır. Arapçada ise asıl eleman yani işçi başta, yaşlı onun tamamlayıcısıdır ve sona gelir. Asıl elemandan sonra sıralanır. Reca el amilul musinnu ilel kariyeti. El musinnu burada yaşlı anlamında amil kelimesinin sıfatıdır. Sıfat mevsufuna yani amile dört açıdan uyar. Türkçe'de sıfat ilgili ismin önünde gelirken Arapçada ilgili ismin sonunda arkasından gelir ve dört açıdan kendisine uyar. Her ikisi de müzekker, her ikisi de marife, her ikisi de merfu, her ikisi de müzekkerdir. Burada yaşlı işçi reca fiilinin fail öbeğidir. Öbek diyorum niçin? Çünkü tek sözcükten oluşmuyor. Bu bir sıfat tamlamasıdır. Ögelere Baktığımda fiil, fail, mef'ulün bih gayri sarihten oluştuğunu söyleyebilirim. Yaşlı işçi köye mutlu bir şekilde döndü. Şimdi yaşlı işçi köye döndü cümlesini kurmuştuk. Yeni bir öge ilave ediyorum. Mutlu bir şekilde. Mutlu mutlu, musmutlu gibi. Nasıl sorusunun cevabıdır. Hal ögesidir. Hal buradaki işçinin köye dönerkenki durumu, konumu, pozisyonudur. Mutlu olmak. Buradaki mutlu sözcüğünü mansup ve nekre olarak getirmem lazım. Çünkü hal mansup ve nekre olur. İlgili kişi, yani mutlu olan ki burada işçidir, marif olması gerekiyor. Öyleydi zaten. Recal amilül müsinnu ilel kariyeti saiden. Niye müzekker getirdim bunu? Çünkü yaşlı işçi erkek. Niye tekil getirdim? Çünkü yaşlı işçi tekil. Niye mansup getirdim? Çünkü hal ögesi mansup olur. Niye nekre getirdim? Çünkü hal ögesi nekre olur. İlgili kişisi, bağlantılı olan kişi, yani sahibi hal diyorlar buna, marife olur. Recal amilul musinnu ilel kariyeti saiden. Peki isim cümlesi olarak getirebilir miydim? Yani huve saidun diye bir cümle kurup bunu hal yapabilir miydim? Başına vav getirmek şartıyla evet. Yani recal amilul musinnu ilel kariyeti ve huve saidun diyebilirdim. Niye demedim? Tercihime kalmış. Yani hal böyle de gelebilir. İsim cümlesi de gelebilir. Eğer içinde fiil varsa fiil cümlesi türünde de gelebilir. Farklı hal türleri var. Yaşlı işçi köye mutlu bir şekilde döndü. Bu cümleyi kurduk. Şimdi yeni bir öge getiriyoruz. Geri kalan hayatını orada yaşamak için. Niçin? Yaşamak için. Nerede? Orada. Neyi? Geri kalan hayatını. Şimdi buradaki orada yaşamanın, geri kalan hayatını yine yaşamanın tamamlayıcı ögeleridir. Ama içinle birlikte hepsi niçin döndü sorusunun cevabıdır. Efendim niçin sorusunun cevabının başına li getirmek uygundur. Burada geri kalan hayatını orada yaşamak için ifadesinde geri kalan hayatını orada yaşıyor diye bir cümle kuralım. Kuralım. Geri kalan hayatını orada yaşıyor. Burada en asıl eleman nedir?
Tüm ögelerin sahibi olan nedir? Yüklemdir, yaşamaktır. Yaşamak olmazsa ne orada ögesi olur, ona ihtiyaç duyarız, ne de geri kalan hayatını. O yüzden önce yaşamak diyoruz, daha sonra bu yaşamanın tamamlayıcı ögelerini arka arkaya sıralıyoruz. Sıralarken efendim renklere dikkat ediyoruz. Orada tek bir öge, geri kalan hayatını, bu da tek bir ögedir. Efendim, ama bu cümlenin de en başına li getiriyoruz. Çünkü sebep bildirmesini istiyoruz. Hani niçin sorusunun cevabı. Ama li bir harfi cerdir. Fiil cümlesinin ya da isim cümlesinin başına gelince efendim bu yanlışlık söz konusu olur. Bunu düzeltmek için li'den sonra mastar edatı getiriyoruz. Bu fiil cümlesi ise en getiriyoruz. Gizleyebiliriz. Gizlemeyebiliriz. Ama isim cümlesi olursa o zaman da enne getireceğiz. Bu fiil cümlesi olduğu için li'den sonra en yaşamak orada geri kalan hayatını diyeceğiz. Tabii geri kalan hayatını yaşamanın nesnesi tamam ama efendim geri kalan baki demek. Hayat efendim bu tın sıfatı, daha sonra da bunu da hayatı değil de hayatını, kendi hayatını diye isim tamamlamasına dönüştürmüşüz. Benzer bir işlemi Arapçada da yapacağız. Burada demem o ki biz şu Türkçe cümleyi anlayabiliyor muyuz? Yani yaşlı işçinin özne, döndüğünün yüklem olduğunu, köyenin nereye, mutlu bir şekildenin nasıl ve geri kalan hayatını orada yaşamak için ifadesinin de niçin sorusunun cevabı olduğunu biliyor muyuz? Biliyorsak burada orada ve geri kalan hayatını ifadesinin yaşamak fiilinin tamamlayıcıları olduğunu biliyor muyuz? Eğer biliyorsak bu cümleyi Türkçe kurmuşuzdur. Birisi kurmuşsa bu cümleyi anlamışızdır. Anladığımız bu cümleyi de efendim biraz destekle diğer bir dile aktarabiliriz. Önce ne dediğimizi bilmemiz lazım. Ne demek istemediğimizi, ne diyeceğimizi. Efendim burada daha önce kurmuştuk bu cümlemizi. Recal amilul müsinnu ilel kariyeti saiden demiştik. Şimdi niçin sorusunun cevabını getirirken bakınız yaişu yaşıyor hayatehul bakiyete geri kalan hayatını fiha orada. Orada neresi? Köy. O sebeple fiha dedim. Buradaki he köy olduğu için tekil müennes bir zamir kullandım.
Peki daha sonra ne yaptım? Bu geri kalan hayatını orada yaşıyor cümlesini efendim li'den sonra getirdim. Li. Çünkü buradaki li niçin sorusunun cevabını verecektir. Ama bu bir harfi cer. O zaman bu fiil cümlesini mastarlaştırmam lazım. Buraya gizli bir en koydum. Burada bir en olduğunu yaiş fiilinin mansup olmasından anlıyorum. Li en yaişe. Ama Araplar çoğu kere bu eni göstermez. Açıkça zikretmez. Gösterebilir, göstermeyebilir. Göstermemesi daha yaygın bir kullanımdır. İster göstersin, ister göstermesin. Bunun hepsi niçin sorusunun cevabıdır. Fiil, fail, mef'ulün bi gayri sarih, hal ve mef'ulün liyeclihi. <coughs> Yani yüklem, kim, nereye, nasıl, niçin. Özne, özne, yani kim, döndü, ne, yani hangi eylemi gerçekleştirdi, yüklem, nereye, niçin, nasıl. Evini terk eden yaşlı işçi. Az önce yaşlı işçi demiştik. Geri kalan hayatını orada yaşamak için mutlu bir şekilde döndü demiştik. Şimdi evini terk eden yaşlı işçi. Yani evini terk etti diye bir cümleyi yaşlı işçinin sıfatı haline getireceğim. Türkçe bunun için evini terk eden şekline dönüştürdü. Az önceki evini terk etti cümlesini nitelik bildiren sıfata dönüştürdü. Burada doğduğu köye, önceden köye demiştik. Köye döndü. Şimdi ise içinde doğduğu köye. Biz şuradaki içindeki Türkçe'de söylemeyiz ama Arapçada buna ihtiyacımız var. Doğduğu köye. Buradaki köy doğduğu yerdir. O yüzden içinde doğduğu köye. Türkler söylemese de Arapçada buna ihtiyacımız var. Efendim köyün şimdi sıfatıdır bu doğduğu. Normalde burada için onun içinde doğdu diye bir cümlesini köye sıfat olarak getirmem lazım. Evini terk etti cümlesini yaşlı işçiye sıfat yapmam gerektiği gibi. Türkçe bu şekilde sıfat yapmış bu yargı bildiren cümleleri. Arapçada ise bu yaşlı işçi marife ise, köy marife ise efendim önce cümleyi kuruyoruz. Bu yaşlı işçiden sonraya getiriyoruz. Yaşlı işçiden sonra evini terk etti diyoruz. Köyden sonra da onun içinde doğdu diyoruz. Sonra da ikisinin arasına isim mevsul getiriyoruz. Çünkü buradaki köy ve buradaki yaşlı işçi marifedir, bellidir. Her C nekradır. Yani fiil cümlesi, isim cümlesi, şibih cümlesi bunlar nekradır. Bunlar sıfat olacağında marife bir isme marife yapılmalıdır. İşte isim mevsul bu işe yarıyor. Şimdi bakalım Arapçası nasıl? Recal amilül müsinnu. Yaşlı işçi döndü demiştik. Şimdi bakınız şurada ve huve sagirun ifadesini fazladan getirmişiz. Bir sonraki cümlede olacaktı. Yani evini küçük yaşta terk eden yaşlı işçi. Burada bir düzeltme yapabiliriz. Burada ve huve sagirun ifadesi yok kabul edin arkadaşlar. Yaşlı işçi evini terk etti. Gadera beytehu. Evinden ayrıldı. Evini terk etti demek. Bu yaşlı işçinin sıfatı olsun istiyorsak gadera beytehu ifadesinin başına kastettiğimiz kişi ki burada yaşlı işçidir, ona uygun olarak bir isim mevsul getiriyoruz. Ellezi. Eğer bu müennes olsaydı elleti derdim. Ellezi bu fiil cümlesini bu yaşlı işçinin sıfatına dönüştürecektir. Nitekim evini terk etti. Bak, evini terk eden yaşlı işçi döndü. Saiden, mutlu bir şekilde. Mutlu bir şekilde. İlel gariyetilleti, köye. Şimdi vulide fihe, içinde doğdu demek. Orada doğdu demek. Bu orada doğdu ifadesini ismi mesulle efendim terkip haline getirecek olursak o yer ki onun içinde doğdu. Yani içinde doğduğu, içindeyi Türkler sevmiyor. O zaman doğduğu köye döndü. Yani evini terk eden yaşlı işçi doğduğu köye mutlu bir şekilde döndü. Şimdi niçin sorusunun cevabı. لِيَعِيشَ حَيَاتَهُ الْبَاقِيَةَ. Geri kalan hayatını yaşamak için. لِيَعِيشَ حَيَاتَهُ الْبَاقِيَةَ فِيهَا. Geri kalan hayatını orada yaşamak için. لِيَعِيشَ حَيَاتَهُ الْبَاقِيَةَ فِيهَا مَعَ عَائِلَتِهِ. Buradaki hu zamirini kesreye dönüştürelim. Ma'a ailetihi. Yani evini terk eden yaşlı işçi doğduğu köye, orada geri kalan hayatını ailesiyle birlikte yaşamak için mutlu bir şekilde döndü. Tabi burada ve huve sagirunu ismi mevsulden sonra getirecek olursak bu cümlenin içerisinde, o zaman ve huve sagirun evini terk ederkenki hali olur. Yani evini küçük yaşta terk eden yaşlı işçi Evet. Burada ailesiyle birlikte geri kalan hayatını ailesiyle birlikte orada yaşamak için demişiz. Ama yukarıda, evet, bir sonraki cümleyi buraya getirecektik. Neyse. Me'a ailetihi hal ögesidir. Ailesiyle birlikte yaşarken ki, yaşayacakken ki halidir. Ve huve sagirun evini terk ettiğindeki durumu halidir. Yani evini küçük yaşta terk eden. Geri kalan hayatını orada ailesiyle birlikte yaşamak için. Evet. İşte bu cümlenin tercümesiydi o. Evini küçükken terk eden yaşlı işçi, doğduğu köye geri kalan hayatını orada ailesiyle birlikte yaşamak için mutlu bir şekilde döndü. Bu cümlenin çevirisi oydu. Evet. Yani bu. Peki bir daha önceki cümlenin, şu cümlenin çevirisi ne? Orada da ve huve sagirun halini siliyorsunuz. Ma'a ailetihi, bunu da siliyorsunuz. Bu cümlenin çevirisi olmuş oluyor. Şimdi bakalım aynı cümleye ne getirmişiz? Evini küçükken terk eden yaşlı işçi, bunu söylemiştik. El amil, el musin, ellezî tereke beytehu ve huve sagirun. İşte bunun hepsi evini küçükken terk eden yaşlı işçi oldu. Reca döndü. Saiden mutlu bir şekilde. Şimdi ne diyor? Yurt içinde doğduğu köye. İlel gariyetilleti vulide fiha. Bak bunlar ayrı ayrı ögeler. Yurt dışında çok para kazandıktan sonra. Buradaki yurt dışı hangi öge? Yani hangi fiilin ögesi? Çünkü döndü, doğdu, yaşadı, kazandı, terk etti. Bunların hepsi gerçekte birer yargı bildiriyor. Ama ben daha sonra bu yargıları sıfatlaştırarak yargı bildirmez hale, sıfat isme dönüştürmüşüm. Yurt dışında çok para kazandıktan sonra. Şimdi çok para kazanmanın nesnesi, yurt dışı işte kazanmanın nerede olduğunu gösteriyor. Bunun gerçekte derin yapıdaki hali şu: yurt dışında çok para kazandı. Böyle bir cümle var. Daha sonra bundan sonra, yani kazandıktan sonra. Burada demek ki bir bade kullanacağım ama badeden sonraki bu yurt dışında çok para kazandı cümlesini de isimleştirmem lazım. Çünkü bade genellikle muzaf olarak kullanılan bir zarftır. Badeden sonra muzafın ileyh gelir. Muzafın ileyh de isim soyludur. Burada cümle gelmiş. Ne yapmam lazım? O zaman mastarlaştırmam lazım. Niye mastarlaştırıyorum? Sıfat isim haline getirsem ya, isim mevsul kullansam ya. Ha, isim mevsul kullanacak olursam nitelik bildiren marife bir isme dönüşür.
İsmi mevsullü ifadeler nitelik bildiren marife isimlerdir. Peki mastarlar? Mastarlar nitelik bildirmez. Peki yurt dışında çok para kazandıktan sonra terkibinde böyle bir nitelik var mı? Yani yurt dışında çok para kazanan mı diyorum? Demiyorum. Demediğim için de mastarlaştırıyorum. Yani burada bade, şimdi önce bir kesebe nukuden kesireten haricel vatani cümlesini kurdum. Şimdi bade en kesebe ya da kesebe yerine rebiha diyebiliriz. Bade en rabiha nukuden kesireten haricel vatani. Efendim geri kalan hayatını orada ailesiyle birlikte yaşamak için. Bunun zaten çevirisini vermiştik. Yani bir önceki cümleden farkı bu cümlenin yurt dışında çok para kazandıktan sonra, yani ne zaman sorusunun cevabını getirmişiz. Mef'ulün fih ögesi getirmişiz. Reca el amilül müsinnul lezî gâdere beytehu ve huve sagîrun. Evini küçükken terk eden yaşlı işçi, özne öbeği. Saiden, mutlu olarak döndü. Saiden hal. İlel karyetilleti vulide fiha. İçinde doğduğu köye, mef'ulün bi gayri sarih. Baden rabiha malen kesiren fil haric ya da fi haricil vatani ya da haricel vatani. O ne zaman sorusunun cevabı. <coughs> Burada hariç deyince normalde hemen yurt dışı akla gelir. Malen kesiren, nukuden kesireten dedim ben az önce. Çok para. Burada mel kelimesi para anlamında da kullanılır. Malen kesiren nesnedir. Rabiha fiildir. Badeden sonra cümleyi kullanılır hale getirmek için mastarlaştırmışım. En ile birlikte. Çünkü en fiil cümlesini mastarlaştırır. Yurt dışında çok para kazandıktan sonra, bu ne zaman sorusunun cevabıdır. Mef'ulün fih. لِيَعِيشَ حَيَاتَهُ الْبَاقِيَةَ فِيهَا مَعَ عَائِلَتِهِ. Buradaki hu zamirini yine kesre yapıyoruz. Geri kalan hayatını orada ailesiyle birlikte yaşamak için. Şimdi bakınız, normalde bir geri kalan hayatını nesne, mef'ulün bih, fiha orada, ma'a ailetihi, bu da hal ögesi, yaişu fiil yüklem, bunun da öznesi gizli, huve, yani müthiş bir fiil cümlesi ama bunu li ile birlikte niçin sorusunun cevabına uygun hale getiriyorum. Evet, buradaki yeşillerden de anlayabileceğimiz gibi çokça yargı bildiren bir yapıyı Mesela burada ismi mevsul aracılığıyla sıfat isme dönüştürdüm. Vulide buradaki ismi mevsul aracılığıyla yine sıfat isme dönüştürdüm. Ama yaişe burada gizli bir en ile mastarlaştırdım. Burada ise eni açıkça kullanarak fiil cümlesini mastarlaştırdım. Demek ki yargı bildiren bir ifadeyi en azından bu cümlede iki farklı şekilde isimleştirebileceğimi görüyorum. Fiil cümlesini ismi mevsulle sıfat isme dönüştürebilirim. Fiil cümlesini en ile gizli ya da açık mastarlaştırabilirim. Peki isim cümlesini yapamaz mıyım? Yapabilirim tabii ki. İsim cümlesini de yapabilirim. Tabii bu elde edilen mastar bade ile birlikte ne zaman sorusunu, li ile birlikte ise niçin sorusunu cevaplamıştır. Efendim mastarlar nitelik bildirmezdi. Ama ismi mevsulle birlikte nitelik bildiren bu cümleler artık kavramlaşmıştır, isimleşmiştir. Nitelik bildirdikleri için sıfat olarak kullanılmıştır. Burada amilin ikinci sıfatı, kariyenin ise birinci sıfatıdır. Yani ikinci sıfatı yok ya, o yüzden kariyenin sıfatıdır. Efendim fiil, fail öbeği, hal, mef'ulün bi gayri sarih, mef'ulün fi ve mef'ulün liyeclihi. Evini küçükken terk eden yaşlı işçi, bu cümleyi kurduk. Yurt dışında çok para kazandıktan sonra kurduk. İçinde doğduğu köye geçti. Geri kalan hayatını orada ailesiyle birlikte yaşamak için mutlu bir şekilde döndü. Bu da geçti. Ama burada yeni bir ne zaman sorusunun cevabı eklenmiş. Efendim birden fazla ne zaman sorusunun, nerede sorusunun cevabı, hatta birden fazla niçin sorusunun cevabı olabilir Arapçada. Türkçe'de de öyle. Babasının ölümünden bir gün önce. Babasının ölümünden bir gün önce. Burada efendim herhangi bir yeşil renk koymamışız. O yüzden babası öldü diye bir cümle yerine babasının ölümü diye bir isim tamlaması getirmişiz. Efendim. Şimdi burada bir özel kullanım var. Bir şeyden şu kadar önce ya da sonra. Bir kişiden şu kadar bir şeyden şu kadar az ya da şu kadar fazla. Şu kadar büyük ya da şu kadar küçük gibi ifadelerde miktar zikrediyorsak, yani şu kadar bir miktara karşılık geliyor. O miktarın başına bir harfi cerini koymamız gerekiyor.
Yani kable mevti validihi, mevt ölüm, validihi babası, mevti validihi babasının ölümü, kable mevti validihi babasının ölümünden önce. Şimdi babasının ölümünden şu kadar önce, bir gün önce. Burada şu kadar yani miktar var. O miktarın başına bir getirmeyi unutmuyoruz. Elde ettiğimiz yapı hepsi ne zaman sorusunun cevabıdır. Kable mevti validihi bir yevmin. Babasının ölümünden bir gün önce. Bak, babasının ölümünden bir gün önce. Bir saat önce de diyebiliriz. O zaman bir saatin deriz. Bir yıl önce bir senetin. Eğer kable yerine bade getirirsek o zaman babasının ölümünden bir gün sonra olur. Mesela Ali Hasan'dan bir sene büyüktür derken işte yine o bir senenin önüne bir getiriyoruz. Aliyun ekberu min Hasen'in bir senetin. Reca'l amilül misinnul lezî gâdere beytehu ve huve sagîrun. Evini küçükken terk eden yaşlı işçi babasının ölümünden bir gün önce mutlu bir şekilde ilel gariyetilleti vulide fiha doğduğu köye baden rabiha malen kesiren fil hariç yurt dışında çok para kazandıktan sonra liyaişe hayatehul bakiyete fiha ma'a ailetihi geri kalan hayatını orada ailesiyle birlikte yaşamak için döndü. Bu fiil cümlesinde bakınız, bu isim cümlesi Türkçe'de efendim normalde hani özneyle başlayıp yüklemle bitiyor. Ama yüklem fiil soylu olduğu için Türk dilciler buna fiil cümlesi olarak bakıyor. Ama bu cümle Arapçaya iki şekilde tercüme edilebilir. Bir, buradaki özne Türkçe'de müptedaya dönüştürülür. Ya da önce döndü denilir. Yüklem, fiil. Sonra da bu öznemiz fail ögesine dönüştürülür ki bu slaytta biz bunu yapacağımızı söylemiştik. Fiil cümlesi kuracağımızı söylemiştik. Eğer siz bunu isim cümlesine dönüştürmek istiyorsanız bu altı çizili kırmızıyı, ki burada fail öbeğidir, Reca'nın önüne koyarsanız fiilin faili fiilin önüne geçemeyeceğinden dolayı artık reca'a öne alınan el amilül müsinnüllezî gâdere beytehu ve huve sagîrun sözcük öbeğinin yüklemine dönüşür. İsim cümlesi haline gelir. Müpteda olur, recada haber olur. Peşinden de devam ederiz efendim.